Merhabalar. Bugün sizlerle ülkemizdeki kadını ve kadın haklarını konuşacağız. Hani son bir yıl içerisinde üç yüzünün öldürüldüğü, yüz yetmiş birinin ölümünün şüpheli görüldüğü, yüz altmış altısının saldırıya uğradığı kadınları konuşacağız. Hani anamız, bacımız, kızımız, yarımız dediğiniz, egonuz ve eksikliğiniz nedeniyle yok ettiğiniz kadınları. Türkiye'de kadın olmanın bir bilançosu var elbet. Bu bilanço çok ağır ve ardında ciddi travmalar, toplumsal çöküşler yaratıyor. Ve ne acıdır ki bu kadınların yüzde altmış beşi en yakınları tarafından katlediliyor. iki bin iki yılında Türkiye'de öldürülen kadın sayısı altmış altı iken bu cinayetler yüzde üç yüz doksan iki oranında artarak iki bin on sekizde dört yüz kırka ulaşmıştır. iki bin on bir yılının Mayıs ayında İstanbul'da gerçekleşen Avrupa Konseyi Bakanlar Kurulu toplantısında imzaya açılan İstanbul Sözleşmesi, kadına yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesini konu alan ve hukuki bağlayıcılığı bulunan ilk uluslararası belge olmuştur. Söz konusu sözleşmeyi imzalayan ve onaylayan ilk ülke Türkiye'dir. Ancak sözleşme tam anlamıyla uygulandığında kadın hakları bağlamında ciddi bir yol alınabilecektir. Eskiden Anadolu aile yapısında erkek çocuklara yüklenen sorumluluk ve adam olma kavramı günümüz ailelerinde her istediğini yapabilecek birey yetiştirmeye evrilmiştir. Ailede başlayan bu süreç toplumsal aktörlerin de devreye girmesiyle önlenemez tabloların karşımıza çıkmasına neden olmaktadır. Kadın Barış ve Güvenlik Endeksi araştırmalarına göre kadınlar için yaşam kalitesinin en yüksek olduğu yüz altmış yedi ülke arasında Türkiye yüz on dördüncü sırada yer almaktadır. Yine Dünya Ekonomik Forumu'nun hazırladığı iki bin yirmi Küresel Cinsiyet Eşitliği raporunda ise Türkiye yüz elli üç ülke arasında ne yazık ki yüz otuzuncu sırada yerini almıştır. Aynı rapora göre erkek istihdamı yüzde altmış beş nokta altı iken kadınlarda bu oran sadece yüzde yirmi sekiz nokta dokuz olmuştur. Yapılan bir başka araştırmada iki bin on dört iki bin on dokuza kadar işsiz kadın sayısı yüzde elli iki oranında artış göstermiş ve toplamda iki milyona ulaşmıştır. Yani kadın iş hayatından ve sosyal hayattan uzaklaştırılmaktadır.
Cinsiyete dayalı iş bölümü kadınlarla erkekleri farklılaştırmakla kalmaz. Aynı zamanda toplumsal kaynaklara erişimde de eşitsiz kılar. Bu eşitsizlik cinsiyete dayalı çeşitli ayrımcılık ve engellemelerle güçlenir. Sadece kadınlara değil, bütün toplumun ekonomik, siyasal, kültürel gelişmesi önünde ciddi bir engel haline gelir. Türkiye'de toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve ayrımcılığı eğitimden çalışma yaşamına, sağlıktan karar mekanizmalarına katılıma kadar yaşamın her alanında gerçekten de ciddi boyutlardadır. Bu eşitsizlik yalnızca kadınları ve kız çocuklarını etkilemekle kalmak, kalmamakta, aynı zamanda ülkenin demokratikleşmesinin ve kalkınmasının önünde de büyük bir engel oluşturmaktadır. Ekonomik bağımsızlık güçlenmenin en büyük anahtarıdır. Bunun için de eğitim ve meslek sahibi olmak şarttır. Kadın istihdamının önündeki diğer bir engel ise cinsiyete dayalı istihdam politikalarıdır. Yapılan çalışmalar erkeklerin kadınlardan aynı işlerde yüzde sekiz daha fazla kazandığını göstermektedir. Yönetici ve siyasetçi kadınlarda da durum aslında farklı değildir. TÜİK'in yapmış olduğu e, araştırmaya göre yönetici kadın oranı yüzde on yedidir. Yine Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın milletvekillerinin oranı yüzde on yediyi aşamamıştır. Medeni bir toplum kadınların ellerinde yükselebilir. Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi bizim sosyal toplumumuzun başarısızlığının sebebi kadınlarımıza karşı gösterdiğimiz ilgisizlikten kaynaklanmaktadır. Yaşamak demek faaliyet demektir. Bundan dolayı bir sosyal toplumun bir organı faaliyette bulunurken diğer bir organı işlemezse o sosyal toplum felç olur. Sonuç olarak burada en önemli problem kadını ayrıştıran, ikinci sınıf insan konumuna sokmaya çalışan siyasi söylemlerdir. Buradaki en önemli problem yasaların yetersizliğidir. Buradaki en önemli problem şiddete karşı toplumun tepkisizliğidir. Buradaki en önemli problem cezaların caydırıcı olmayışıdır. Çağdaş bir toplum ve sağlıklı bireyler kadın ve erkeğin omuz omuza, yan yana yürümesiyle gerçekleşecektir. Biz Hürriyetçi Demokratlar Platformu olarak çağdaş bir Türkiye için kadının hak ettiği yere gelmesi gerektiğinin bilinci içerisinde elimizden gelen her türlü çabayı sarf etmekteyiz ve sarf etmeye devam edeceğiz. Yeniden görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.